Merhaba, bu videomuzda sizlere bakanlığın sekiz Haziran iki bin yirmi tarihinde devreye almış olduğu Acenta Sevk Bildirim Numarası için ihracat programı içerisinde yapmış olduğumuz çalışmayı anlatacağım. İhracat sistemi, veri girişi, ihracat beyannamesi içerisinde liman kodunun alt kısmına Acenta Sevk Bildirim No alanı eklenmiştir. Alanın üzerine gelindiğinde Acenta Sevk Bildirim No şeklinde tam adı görünmektedir. Acenta Sevk Bildirim No alanında yirmi karakter girilebilmektedir. Harf ve numara yazılabilmektedir. Boşluk veya noktalama işareti kullanılmasına program izin vermemektedir. Küçük harf girildiğinde de program otomatik olarak büyük harf yapmaktadır. Acenta Sevk Bildirim No alanı dahili taşıma şekli kırk havayolu seçilip Tab ile ilerlendiğinde aktif olmaktadır. Dahili taşıma şekli alanında kırk havayolu dışında bir seçim yapıldığında Acenta Sevk Bildirim No alanı içerisinde bulunan bilgi var ise silinip pasif olmaktadır. Dahili taşıma şekli alanında kırk havayolu seçilip Acenta Sevk Bildirim No alanı boş bırakıldığında tescile gönderim aşamasında Acenta Sevk Bildirim No boş bırakılamaz. Devam etmek istiyor musunuz şeklinde soru gelmektedir. Beyannamenin tescil olmadan önceki görüntüsünde ilk sayfadaki en alt kısmında Acenta bildirim numarası görünmektedir. Beyanname kopyalama aşamasında sadece başlık bilgilerini kopyala, tüm bilgileri kopyala seçenekleri de dahil Acenta Sevk bildirim numarası kopyalanmamaktadır. Acenta Sevk Bildirim No bilgisi birlik gönderimlerinde birliğe gitmemektedir. Sadece gümrüğe giden X M L'de bulunmaktadır. Acenta Sevk Bildirim No raporu, özel raporlar, özel rapor tasarım, beyanname bazındaki rapordan alınabilmektedir. Farklı bir eğitim videomuzda görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.